Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Videoya geç.
Hadi devam devam. Bir tane hızlı daha. Hızlı. Çünkü benim süre bitiyor biliyorsunuz ki.
Bana buranın ortası açıldı arkadaşlar.
Alttakini seçiyorum normalde.
İşi bitik şampiyon.
Hadi normal hazır veriyorum.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Aramıza katıldığın için teşekkür ederim.
Bir saniye. Var mı alacağımız bir şey?
Oğlum siz niye havada duruyorsunuz? Beyler ben konuşacağım hayaletle.
IMF aldım abi.
IMF'i ben alayım mı istiyorsan? Veya termometre alıyorum.
Yok yok, içeri taşıyorum ya.
Ha, taşımak olarak okey.
Aha, içeri taşıyacağım at.
Araba şey anahtar aldım. Görevimiz ne?
Görevimiz abi.
%25'in altında beyler. Ortalama akıl sağlığımız %25'in altında olması gerekiyor. Kimse ilaçları kullanmasın. Haç ile hayaletin
Beyler bir şey diyeyim.
Abi tütsü
Anderson
avlanmasını engelleyeceğiz.
götürün içeri. İçeriye tütsü götürün.
nasıl okunuyor?
İçeriye tütsü götürün.
Hayır, şimdi değil, şimdi ortalama 50 düştüğüne.
Anderson nasıl okunuyor?
Ne?
<coughs> Abi benim...
Livy.
Anderson nasıl okunuyor?
Livy. Live Anderson. Live Anderson.
Libby mi?
Okey.
Libby.
Livy.
Live. Live.
Livy. Livy. Baş açtım abi kapıyı.
Arkadaşlar aranızda bekar olan var mı?
Koş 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 koş.
Yalnız insanlara cevap veriyormuş. Ben dulum.
Ha, evde sadece tek bir kişi duracak abi o zaman artık. Arabanın anahtarını aldım.
Evin ışığını yakacak mıyız abi?
Şey yakamazsın abi çünkü orta seviyedeyiz şu an. Aşağı inip açmamız gerekiyor şalterler neredeyse.
Evet.
Burası 10 derece, 7 derece.
Ya.
7 derece. Bu oda 7 derece.
Ben kitapları attım ya.
6 derece. 6 derece arkadaşlar bu oda.
Çekil çekil. Çakmakla mı geçsek?
Kapısını açık bıraktığım oda 6 derece. Aşağıya inebildiğimiz yer. Ha, aşağı inmiş biri. Oha.
Şöyle herkese bir
Burası 2 derece falan. Burası 2 derece.
ışık verelim.
Bayağı soğuk.
Ben bir haç getiriyorum canlarım.
Şalter nerede? Şalter garajda arkadaşlar, haberiniz olsun.
Su da alayım.
Garajda iki tane saklanmalık yer var.
Tamamdır. Bu korku oyunuyla ben kaçayım mı?
Libby Anderson.
Neden canımın içi?
Libby Anderson. Are you here? Are you here?
Korktun mu?
Anderson.
Nerede konuşuyorsun lan?
Libby Anderson. Are you here? Show yourself.
Lan oğlum burada işte ses çıkartıyor.
Show yourself.
Abi araçtan getirmediğimiz bir şey kaldı mı?
Video kamerası ve tripodu alan oldu mu?
Bodrum'da, Bodrum'da.
Alt katta.
Olmuş.
Tamam.
O kişi şey yapsın. Odalara tek tek ışığı kapatarak gidip baksın abi.
Abi alt katta, alt katta, alt katta, alt katta.
Hayalet küresi var mı diye.
Z Arthur. Alt katta.
Geliyorum.
Lan bir şey oluyor.
Ha. Geliyorum. Evet. Ne var?
Alt kata ben tuz dökeceğim.
Ne oldu?
Kanka burada mısın dedim. Hayır, burada mısın dedim. Aha, bir şeyleri götürdü lan. İstersen biraz daha konuşabilirim.
Burada EMF 5 abi herhalde.
Konuş. Bakın burası saklanacak yer arkadaşlar. Burası saklanmalık yer.
Libby Anderson. Libby Anderson. Are you here? Are you here? Dondurucu soğuk var. Libby Anderson. Libby
Dondurucu soğuk mu var?
Dondurucu soğuk var.
Anderson. Are you here?
İşaretle.
Dondurucu soğukluk
Are you here?
Aha.
hayalet ruh testine cevap verdi.
Nasıl cevap verdi?
Cevap verdi.
Evet.
Ruh telsizini işaretleyin. Ruh telsizini işaretle.
Libby
Hayalet küresi var mı?
Anderson.
Var abi, uçan bir şey gördüm. Bakayım, yok.
Libby Anderson. Biz dostuz.
Bizim buhanmış o.
Biz dostuz.
Bak yürüyüşe bak amına koyayım.
İngilizce biz dostuz nasıl deriz?
Abi bir dakika bir dakika. Şurada bir şey devirdi.
Işığınızı kapayın. Işığınızı kapayın.
We are friend, we are friend.
Işığınızı kapayın.
We are friend.
Işıkları kapat, ışıkları.
We are friends.
Işıkları kapayın. Alo. Işıkları kapa. Işıkları kapa.
We are friends.
Alo. Işıklarınızı kapayın. Şu yerdeki ışığı da kapayın.
Bir dakika sus. Dediğini anlatayım.
Help mi diyor? Ne diyor lan?
Du diyor. Bir dakika beyler susun, çok güzel sorular sorabiliriz. Bekle.
Hayalet küresi var.
Don't diyor.
Hayalet küresi var.
O diyor. Çık diyor. Çık diyor.
Oniro. Oniro.
Çık diyor. Go out diyor.
Oniro.
<coughs> Go out diyor abi, gidin. Evden çıkın abi.
Çıkmanıza gerek yok arkadaşlar.
Zaten öğrendik kanka ne olduğunu.
Tek kalalım, tek kalalım, bir kişi kalsın.
Yavrum siktir git dedi bana dedi.
Bu arada hayalet Oniro arkadaşlar.
Ne olduğunu öğrendiysek geçelim.
Bakın. Öğrendim. Hayır gidemeyiz abi. Fotoğrafını çekmeliyiz.
10 euro.
Umurumda değil.
Okey, okey, okey. Hayaleti bu çözdük kim olduğunu.
Korktum da. Kanka bak ölmeyelim bence gidelim. Başka bir tane daha yapalım.
Niye oğlum, niye? Para mı kasıyoruz? Grind mi yapıyoruz amına koyayım?
Güzel gel seri bitirelim.
Yok kanka, fotoğraflarını çekmemiz gerekiyor ve şu defter vesaire götürmeliyiz. Aa, cevap
Gerek yok. Ne olur bulduysak başka şeye gidelim.
gerek var kanka, para kazanmalıyız.
I don't want to go out bro. Come with me. Come with me bro. Come with me.
Bir tane.
Come with me. I am in the kitchen. Come with me.
Bak şu an işimiz çok kolay. Tek yapmamız gereken şey fotoğrafını çekmek, sonra kaçacağız, bu kadar.
I am so hungry. Come with me. I am so hungry bro. Come with me. I am so hungry.
Ve görevleri de tamamlayalım arkadaşlar.
I am in the kitchen.
Görevleri de tamamlamadık hiçbir şey.
Beyler telsiz. Beyler telsizim gitmiş.
Ben şu an ev dışındayım bu arada, cevap vermeyin, duyamıyorum.
Telsiz kimde? Ya telsiz niye alıyorsun yerden bu abi?
Ben de.
Canım ciğerim.
Mutfağa gelsin yemek yiyek dedim ya.
O odası orası ya, orada konuşuyor.
<laughs> Gel aşağı gel.
Bir ışık açsın lan.
Bro, bro, I'm so hungry.
Livi.
Come with me to kitchen.
Abi bu odanın ışığını niye kimse açmıyor ya?
Bir dakika dur, dur. Hani sizin ses Türkçe'de sizi anlamaz. Livi. Can you writing? Livi. Can you writing?
Writing mi?
Livi.
Write something oğlum, write something. Al şunu ya.
Livi Anderson. Livi Anderson. Are you here? Show yourself.
Write something diyeceksin oğlum.
Show yourself.
Write diye diyor bir de.
Livi. Livi Anderson. Are you here?
Go out deyip duruyor oğlum.
Livi Anderson.
Cold diyor.
Abi bak hepimiz bak bir kişi kalsın bu odada ya.
Tek kişi.
Aha iyi şey ayak izi, ayak izi, ayak izi, ayak izi, ayak izi. Ayak izi arkadaşlar.
Fotoğraf makinesi nerede?
Bende mor ışık, mor ışık, mor ışık.
Mor ışık nerede? Yukarıda.
Mor ışık kimse yok mu?
Sen uğraşma. Livi Anderson.
Mor ışık yukarıdaydı ya.
Are you writing? Are you writing? Livi Anderson. Are you writing?
Ya bu eğilerek alması yerdeki eşyalar o bir tık sıkıntı.
Geliyorum abi ama.
Go.
Lan! Lan! Allah'ım sizin kolunuzmuş duvardan çıkan.
Ne oluyor?
Işığı yaktı, ışığı yaktı.
Korktum.
Işığı yaktı, ışığı yaktı.
Ben yaktım. Hayır, ışığı ben yaktım.
Aa, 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 aa.
Işığı ben yaktım. Işığı ben yaktım. Işığı ben yaktım.
Mor ışık bende. Mor ışık bende.
Lan oğlum ışığı ben yaktım. Sakin. Işığı ben yaktım. Sorun yok.
Mor ışık bende. Şu ışığı kapatın arkadaşlar. Mor ışığı daha rahat görelim.
Işığı kapatıyorum ben.
Kapat abi. Sen burada dur. Abi ayak izi burada. Hayalet izi bulmamız lazım mı bizim bunda? Bakayım.
Ayak izi, evet, ayak izi. Kapı ayak izi. Bir bak yere.
Beyler bana saldıramaz.
Bana saldıramaz nedir ya?
Benim de akıl sağlığım düşük. Biraz dostum saldıracağız maldıracağız diyor da.
Bir şey söyledi.
Seni kim öldürdü diye sorayım mı? Seni kim öldürdü diye sorayım mı? Seni cevap.
Sor. Sor.
Bekle. Soruya bakmam lazım.
Abi bir şeyler oluyor.
Nerede? Kendini gösterdi ama nerede?
Aa burada. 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 Merdivende. Merdivende. Gördüm. Özümdeydi.
Livi.
Ben abi keşke
Happy, Livi. Are you happy? Livi. Are you happy? Livi. Are you happy? Livi.
Livi değil lan herifin adı.
Make a sound.
vay be.
Livi Anderson. Make a sound. Make a sound, Livi Anderson.
Aa burada. Burada gene. Abi saldıracak. Bana geldi amına kodumun piçi. Bana geldi. Bana geldi.
Saldırmayacak abi. Haç hala duruyor. Haç hala duruyor.
Öldüm abi.
Anderson. Make a sound. Livi Anderson. Right?
Go out diyor. No de.
Livi Anderson. Are you here all the time? Are you... Aa, ses çıkartıyor merdivenden.
Abi merdivende öldürdü beni zaten.
Kaldıracak. Buldum.
Hayır burada burada fotoğrafını çektim.
Kaldıracak.
Hayaletin fotoğrafını çektim.
Evet burada önünde.
Kanka şarkı markı söylüyor ama birisi.
Hayır hayır hayalet kendini gösterdi.
Bir tane çocuk gibi bir şeydi lan, küçücüktü.
Levi Anderson.
Çocuktu abi, çocuktu.
Bir tane daha ayak izi, bir tane daha ayak izi aldık.
Levi Anderson. I ask you.
Haç yanmış, haç yanmış, ağ başlatmış bir kez.
Levi Anderson.
Bak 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 bak.
Haç yanmış, ağ başlatmış.
Evet, demin müzik çaldı ya. Kaç?
Hayır, o zaman sadece kendini gösterdi. Çıkın abi, çıkın, çıkın, çıkın.
Av başlatmış diyorlar ya.
Aa biri ölmüş.
Ben lan ben.
Mabik.
Ben.
Hayır.
Abi götünü yemişler.
Hayır. Hayır. Hayır.
Evden çıkın.
Olamaz. Abi hepsini bak.
Ces.
Evden çık.
Ne sövecek biliyor musun be?
Kaç.
Şu anda ne sövüyor biliyor musun?
Kaç kaç kaç. Harika ölmüş.
Şu an var ya yayında sağlam söverim ha. Lan geldi diyorum, merdivende diyorum.
Abi bir tane daha fotoğraf gerekiyor. Bir tane daha fotoğraf gerekiyor.
Hay senin fotoğrafına. Ha çekmeyin.
Siktir et amına koyayım.
<laughs>
Ya.
Gelin lan eve.
Hayır tütü hayır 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 kapama.
Kapıyı hadi seni.
Tütü ve çakmakla ben bir kez daha giderim. Lan kapama.
Allah Allah. Bir fotoğraf ne kadar veriyor?
Evet.
10 vermiyor mu?
Git.
Hayır. Ya o.
Arkadaşlar şu an beni duyuyor musunuz? Beni şu an duyuyor musunuz arkadaşlar?
<laughs> Mabik ne haber? <laughs>
Mabik en çok ölmemekten korkup nasıl?
Mabik bir tansiyonun düşmüş senin.
Kardeşim benim götümü yedik. Diyorum ki oğlum herif merdivende karşımda görüyorum diyorum. Peşimde diye bağırıyorum.
Oğlum niye kaçmıyorsun?
Hı?
İçeriye doğru. Niye kaçmıyorsun? Hadi hazır verin bir tane daha girelim.
Oğlum içeriye kaçarsam içeride zaten adam var.
Tam onları yerde.
Kanka dışarıya kaç.
<coughs> Dışarıya kaçmaya çalıştım.
Yavrum bak. Mabik böyle durumda haça doğru kaç.
Dışarıya kaçamıyorsun.
Haça doğru kaç.
Hayır. Haça doğru kaçmak değil. Bak sana doğru yürüyorsa kanka tamam bak hala sana doğru yürüyorsa görünür bir şekilde.
Hı?
Hani saydam falan değil. Sana doğru yürüyorsa ağ başlatmıştır. Hani böyle ışık bozuluyorsa falan tamam mı?
Ha.
Ağ başlatmıştır. Ağ başlattığında
Bir ara şarkı çaldı. Duydunuz mu?
ya bir dur dur. Bu an bir dur. Sözümü kesme gülüm.
Şarkıcı değil çocuktu lan, gördüm.
Dur. Eğer öyle bir şekilde abi senin üzerine doğru gelirsin Mabik
Tamam işte şarkı çaldı.
Hı hı.
saklanman gerekiyor abi. Saklanma yerleri var ya belirli yerlerde.
İşte yoktu yakında.
Oraya saklanman gerek. Ha. İşte o yüzden evi abi her yerini araştırmak gerekiyor ilk başta. Hazır verin. Bir tur daha girin.
Güzel. Güzel. Ben sana bir tane şeyden attım ya. Link attım. O linkten link atsana bana. Bu anda. Katılın kim diye sorabiliyordum normalde.
Sana attığım linki bana geri atsana. Bu çok garip bir olaydı abi bu.
Kanka iki tane hesap olmasının zararı bu.
<laughs>
Hadi Mabik hazır versene.
Bana nereden attın?
Bu andan attım.
Yok abi şu an öyle bir link.
Neyse. Kanka bu andan, diğer bu andan. Yukarı doğru kaydır ya.
<coughs> Buhan'dan attım ama diğer Buhan'dan. Abi bari isimlerini değiştir şunların ya.
Kanka Discord'da yok bu arada.
Hayır. Hadi Mabik. Eminim attım sana.
Ne? Neye hazır vereyim?
Hayır kanka atmamışsın. Yok öyle bir şey.
Ya neyse. Neyse boş ver ya. Başlat ne yapalım.
Hazır ver Buhan. Ay, Bahadır sen de hazır ver.
Eşyalar tamam mı ki oğlum?
Tamam evet bak. Sağ ekipman listesinden bak abi işte.
Ha, tamam tamam. Mabik aslında bir yan ekran açıp bakabilirsin nedeni sorulara ama yani sen bilirsin dediğim gibi.
Ben Mabik için bir tane daha haç almak istiyorum aslında ama neyse.
Ben hep ölüyorum çünkü arkadaşlar.
Ya boş ver. Mabik her türlü ölüyor.
Hı hı.
Değil mi? Tamam. Hazır ver abi.
Kanka öyle deme. İlk başta ben de çok
Ya şey bu deminki evin aynısı lan, başka ev yok mu? <coughs>
Evet hazır mıyız?
Hayalete ana avrat dümdüz girmendi. Affedersin de yani.
Bir şey söyleyeceğim. Mabik, Mabik,
bir insan olduğunu göstergesi.
Mabik.
Ha.
Mor ışığı sen al abi. Hep benimle gez tamam mı?
Kameraya yer attım, haberiniz olsun.
Megan.
Kamerayı hangi...
Eğer
Video
Kamera bende.
Megan diye okunuyor bu değil mi?
kamera mı?
Bu Megan diye okunuyor.
Video kamerayı aha. Megan aynen. Bir şey söyleyeceğim. Video kamerayı biri alsın tripodla birleştirsin. Bak aşağıda kaldı. Tripod alan.
Kamerayı bana salın. Biliyorum 50 bin Tamam.
Burada bak burada.
Dört. Heh.
Evet, Buhan termometre al.
Şöyle.
Termometre al abi de.
Yavrum ben mikrofonu aldım.
Tamam mikrofon dışında başka ne aldın?
Ben bir de defteri aldım abi.
Ben ne atayım?
Hadi bakalım.
Hayır hayır Mabik defteri odasını bulduğumuzda işimize yarayacak.
Kamerayı atıp alayım mı?
Yok yok. Kamera bende var.
Alıyorum ben termometreyi alıyorum. Aldım aldım hadi.
Tamam.
Alın lan, defteri attım ortaya.
Mabik de tam defteri at abi kamerayı al. Kamerada bir şey görürsen şey yap. Aldım anahtarı.
5 dakikamız yok ha.
Fotoğraf kamera mı?
2 dakikamız var. Saldırabilir. Hızlı olun.
Saldırmıyor kanka şey yapıyor. Olay çıkarıyor. Işığı kapalı. Hiç şaşırmadık. Aşağıya gidiyorum ben. Ya da dur. İlk önce garaja.
Bence garajdadır.
Feneri tutan arkadaş feneri benim tutmayı bırakabilir mi?
Garajda değil.
Burada yok mu abi?
Aşağıda abi büyük ihtimalle. Garajda değil yok.
İndin.
Beyler adı neydi? Megan mıydı?
Megan. Abi burada olduğunda ihtimali o kadar yüksek ki. Şarteli buldun mu?
Yok burada değil abi. Gel.
Şu araya bak.
Beyler galiba gene Bodrum'da ya.
Yok burada ya termometreden bakman gerek. Zaten Bahadır şey yapıyor.
Ha bak.
Abi nerede bu şalter? Garajda değil.
Mutfağa bakalım abi.
Niye garajda değil? Şey araçta gözüküyordur abi belki. Bir araçtan baksak mı?
Bir dakika. Bura olabilir mi abi?
Burada değil. Yok.
Aa bu değil mi? Şu değil mi şalter?
Yok yok değil. Onun şalterin bir kapağı oluyor onu açmak.
Hı. Ha okey.
Burada değil kanka. Üst kata gidiyorum.
Arabanın anahtarını aldım. Tamam sen üst kata git. Ben şeye bakacağım. Şalter neredeymiş diye bakacağım arabaya gidip.
Üst kattaki kapıyı siz mi açtınız?
Şalter Bodrum'da alt katta sağda kalıyormuş.
Öyle miymiş?
Görememişim. Bir daha gidiyorum.
Üst kat soğuk ha, haberiniz olsun.
Gir abi.
Ben de gel istersen Mabik.
Yok yok, ben
Neredesin?
Yani üst katın koridoru çok
buradayım elinde.
Tamam.
soğuk. 3 derece.
Abi
Buldum abi. Tamam buldum buldum.
Aa siktir, dondurucu soğuk. İşaretle dondurucu soğuk.
Açtım arkadaşlar.
dondurucu soğuk. Okey.
Beyler dondurucu soğuk işaretleyin.
Neredesin?
Bir yandan da hayalet kemiğini arayın.
Üst katta. Buldum.
Kemiği mi?
Buldun mu?
Okey,
Bebek
Nerede?
fotoğraflıyorum.
odasında. Beyler hayalet bebek odasında.
Nerede söyle? Ha burası mı?
Okey, hayatın kemiğini aldım abi.
Yok burada değil. Burası 11 derece. Abi bir yer 1 derece ama neresi anlamadım.
Koridor olabilir mi?
Eksi 1 derece kanka. Koridor eksi 1 derece bak burası.
Abi şuraya şöyle gel o zaman.
Burada olma ihtimali var mı? Ne?
Böyle gel abi. Acayip sesler duyuyorum burada.
Ben lanetli eşya var mı diye bakıyorum arkadaşlar.
Burayı siz mi açtınız?
Hayır.
Suyunu diyorsan hayır.
Megan! Megan! Are you here?
Ya konuşma ben buradayken amına koyayım şu hayaletlerle ya.
Megan! Are you here? Megan! Are you here?
Burada abi.
Ananı geldi.
Evet beyler bu odada.
Nerede?
Bu odada yatak odasında.
Ha.
Aa burada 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 yanımda.
Dondurucu soğuk.
Evet arkandan geldi gördüm bir tane kadın.
Anlık gördüm abi. Çekemedim. Bir şey içinden geçti.
Aynen ben çekemedim ıskaladım.
Ben kamerada çektim, o sayılıyor mu?
Şimdi hangi odadan çıktı?
Ha?
Bilmiyorum.
Bu taraftan geldi kanka bu taraftan geldi.
Bu taraftan geldi.
Abi bebek odası eksi 2 derece galiba. Yok koridor eksi 2 derece.
Hayır Mabik buraya gel buraya.
Çıldıracağım.
Koridorda o zaman abi.
Abi şurada şurada. Şu odadayken oldu.
Abi koridorda.
Ben şu odaya girince oldu.
Bir şey değil mi?
Bir gelsene Drak. Şu oda.
Abi ben o odada are you here dedim. O an oldu.
Tamam, duyuyormuş. Demek.
Oyuncak bebek var abi. Korkutucu duruyor.
Tamam odası burası beyler.
Aha bu voodoo odası voodoo bebeği abi bu şey lanetli eşya.
Gelin. Nerede?
Kullanayım mı? Bu elimde şu an. Kullanayım mı?
Lanetli eşya mı? O nereden çıkıyor lan?
Kullan.
Kullan. Kullan.
Dur. Kullan. Lan saldıramaz. Kullan.
Kullan.
Kullan. Kullansana.
Kullandım. Kafasına şey oldu abi.
Herkes seni bekliyor.
Kullandım. Kafasına şey yaptı. Bir daha kullandım yine kafası.
Ben hazır.
Abi çok tehlikeli ya. Çok fazla akıl sağlığı gidiyor. Çok uğraşmayalım.
Beyler. Odasını buldum.
IMF kaç?
2.
Eksi 4 derece.
-4 derece. Abi bir şeyler oluyor.
Megan. Are you here? Megan. Show yourself. Megan.
Show yourself falan deme lan.
Are you here? Megan. Show yourself.
Deme şu lafı.
Megan. Show yourself bir nigga. <laughs>
Abi musluka kim açtı onu?
Megan. Are you here? Megan.
Ben açtım ben.
Abi
Megan.
Ha,
Çocuk odası.
Megan.
Ha,
Çocuk odasına geri mi dönsek ya?
Ask you.
şey çocuk odasını boş ver abi. Bir şey
Abi
Bak bu.
söyleyeceğim.
eksi derece olan odayı bulamıyor.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bak kamerayı buraya bırakıyorum.
Koridorda galiba bu gerizekalı.
Kanka
Abi koridor
Buraya bak.
kamerayı koridora bıraktım.
eksi 8 derece. Koridorda.
Beyler bir şey söyleyeceğim. EMF'i ve kamerayı alın abi.
Megan.
Ben araca gidiyorum.
Megan.
Eşyaları alıp geliyorum.
Megan. Are you here? Megan.
Dondurucu soğuk var.
Show yourself. Megan. Show yourself.
Kamera.
Megan. Are you here?
Bir şey söyleyeceğim. O bebek var ya o bebek.
Can I ask you? Make a sound.
O bebeğin fotoğrafını çekin bu arada.
Megan, make a sound.
Nerede bebek?
Megan, make a sound. Make a sound. Make a sound. Megan, make a sound.
Lan senin İngilizceni seveyim ya.
Kanka çok varsa sen konuş Allah Allah. Megan.
O bebeğin fotoğrafını çektiniz umarım.
Çektim.
Are you here?
Tamam.
Güzelce açma açı yakalayıp çektim hatta.
Megan. Are you here?
Burası mı abi? Şey dondurucu soğuk.
Megan.
Arkadaşlar size küçük bir şey söyleyeceğim ben.
Fuck you, Megan.
Ben kendime yer buldum. <laughs>
Kanka hayalet seni görebiliyor bu arada o saklanan yerde. Işığını falan kapaman gerek. Arada hayalet kendisi açtırıyor ışığını. Burası mı odası?
Yani koridorda denk geldik abi.
Fuck you, Megan. Fuck you. Fuck you, Megan.
Hayalet küresi var mıydı Bahadır?
Fuck you. Are you here, Megan? And can you writing, Megan? Can you writing?
Oğlum.
Stupid.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Lan?
Write something falan yaz ya. Write something falan de.
Right. Write something. Can you writing?
Can you write thing?
Koridorun ışığını kapatıyorum. Koridorun ışığını kapatıyorum.
Masmalan İngilizcesi. Megan, can you speak? Megan, can you speak?
Kapa abi.
Megan.
Şu ışıklarınızı kapayın.
Fuck you, Megan.
Işıklarınızı kapayın. Işıklarınızı kapayın.
Abi liderimiz var zaten.
Stop. Megan.
DOS projektörü var abi sanki.
Make a sound. Megan. Make a sound.
Var var.
Megan. Make a sound. Open a door. Megan. Megan. Open a door. Open the door. Megan. Scream, Megan. Scream.
Şey yok.
Scream, Megan.
Scream mikrim ne oğlum?
Scream. Scream.
Kanka şey yok. Hayalet küresi yok.
Scream.
Aynen.
Hayalet küresi yok. Oni olabilir. Işığı aç. Akıl sağlığını çok kaybetme.
Make a sound. Make a sound. Make a sound. Fuck Megan. Fuck Megan. Fuck Megan.
<laughs> Ya hayaletlere sövmekten ne zevk alıyorsun?
Olmuyor. Bu benimle iletişime geçmiyor. Kanka iletişime geçmeyi zorluyorsun aslında küfür edince. Yani öyle olunca mecburen geçiyor küfür edince.
Ya belki küfür seviyor, belki sadomazo ilişki seviyor. Yani belki degree'dir abi. Ne biliyorsun Megan?
Sesi kim çıkardı? O sesi kim çıkardı?
Abi tuzlu kimi aldı? Tuzlu kimi aldı? Nereye bıraktı?
Ben aldım.
Beyler o sesi kim çıkardı?
Hangi sesi oğlum? Ananı geliyor. Birden geliyor.
Şu! Kaç!
Öldüm. A başlatmış.
Birini öldürdüğünü duydum.
Gözümün önünde öldürdü Arthur'u.
Öldüm ben beyler ya. A başlatmış direkt.
Aa nasıl oldu? Av bitti mi? Bitmedi. Kulağıma üflüyor benim. Sol kulağıma üfledi. Ne?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Duyuyorsunuz değil mi beni hala? Hayalet küresi yok. Dost projektörü var. Dondurucu soğuk var. Dost projektörü olmayabilir. EMF 5 gördük mü? Parmak izi gördük mü? Ruh telsizi var mı? Cevap verdiler mi Buhan sana?
Vermedi. Parmak izi bakıyorum şu an.
Buhan.
Bence atmadı ya.
Tamam o zaman ruh telsizi yok.
Ananı bu buralarda. Buralarda.
Ruh telsizi yok.
Hayalet izi yok, parmak izi yok. Hayalet
Defter yazmış mı bir şey? Av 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 kaç kaç kaç.
Ya defter.
Saklan, ışığını kapa, ışığını kapa, ışığını kapa. Işığını kapa.
Arkadaşlar kapıyı kilitledi.
Geliyor merdivenlerde.
Kapıyı kilitledi.
Işığı kapayın, ışığı kapayın, açmayın.
Daha dışarı çıktı dedim, içeri giremiyorum.
Merdivenden aşağı iniyor. Merdivenden aşağı inecek.
Kapıyı kilitledi, ben dışarıda kaldım.
İnmedi. Yukarıda geziyor. Yukarıda geziyor. Bitti sanırım. Bitti. Bitti bitti.
Akıl sağlığımız ne durumda lan bizim?
Aa bence vardı. Hayalet yazısı var mı? Hayalet yazısı var mı?
Akıl sağlığımız bak akıl sağlığınız yok abi.
Hayalet yazısı var mı?
Akıl sağlığınız yok, aşağı inin. Akıl sağlığınız yok.
EMF 5, EMF 5 mi? Yok 2'ymiş. EMF 2 şu an. Yazı var mı?
Akıl sağlığın yok, direkt aşağı in. %5 akıl sağlığın senin.
yok.
Tamam. Şey yok. Hayalet yazısı yok. Oni. Bakalım Oni neymiş?
Yürü yürü.
Yuri mi?
Yürü.
Yuri ne yapıyor? Yuri mi?
Bak kanka. Hı-hı.
Abi yürü olabilir
Dur araca
Geri geldi.
mi ki?
geleyim.
Genellikle intikam ve nefret amacıyla fiziksel dünyaya dönen bir hayalet. Bak çok hızlı düştü akıl sağlığımız, fark ettiniz mi? Normal oyunda bu kadar hızlı düşürmüyor. Yürü abi.
Yüreği.
Oni ne abi? Oniler saldırmadan önce mağdurların mümkün olunca korkmayı sever. Onlar genellikle fiziksel biçimlerde görülür. Ölüm yerlerini korurlar. Güçlü Oni insanlar yakındayken çok daha aktiftir ve kendini gösterirken akıl sağlığını daha az tüketir.
Abi.
Bence Oni. Oni abi çok kendini gösterdi.
Yok kanka.
Abi dondurucu
Yürü yürü.
Kendini çok gösterdi.
soğukluğumuz var.
Hiç göstermedi kanka.
Göstermedi.
Gösterdi ya oğlum. Gösterdi. Hani
Gösterdi.
Nasıl göstermedi lan?
bir şey yaptı ya. Koridorun orada. Hayır koridorun orada peşimizden koştu ya Bahadır'ın üstüne doğru.
Aynen bir kovaladı.
Siz bilirsiniz. Ben yürü işaretleyeceğim.
Ben onu işaretleyeceğim.
Tamam abi Oni.
Ben yürü işaretleyeceğim.
Oni abi. Bu arada çoğunluk ne seçiyorsa o oluyor kanka genelde.
Okey. Başlatayım mı?
Başlat. Götür bizi.
Kapa kanka. Kapa kapıyı.
Gidiyor.
Götür bizi.
Fotoğraflar. 3 tane fotoğraf var ama.
Ama yürü çıkarsa küfredi.
Neyse.
Abi.
Bir akıl sağlığı sıfır diyor sana. Sen fotoğraf abi.
Abi Voodoo bebeğine bakmadık.
Dayı akıl sağlığı sıfır da tütsümüz var. Daha tütsümüz vardı.
Voodoo bebeğine bakmadık ya. Voodoo bebeğine de bakmadık. Neyse.
Ya tütsüyle gidip şey yapabilirdiniz kovalamak. Yani tütsü engellemiyor tamamen o.
Abi
Revenant mı?
Lan tütsüyü, ben tütsüyü kullandım, tütsüyü, ona rağmen bu şey yaptı.
Kimse bilememiş.
lan niye demedin tütsüyü kullandım diye.
Merdivende.
Beyler.
Ay, velhasıl kelam videonun sonuna geldiniz dostlar. Ne yapıyorsunuz? Bekliyorsunuz, ediyorsunuz, sohbet, muhabbet, kendinizin keyfinize bakıyorsunuz. Aha şu aşağıda bir tane video çıktı ya, onu bir beğeniyorsun, keyfe geliyorsun, mutlu oluyorsun. O videoyu bir izliyorsun, bunu da beğeniyorsun. Sonra ne bileyim işte yayınlara geliyorsun, ediyorsun, bak 237 kişi olmuşuz, sen neredesin diye sorarlar adama. Adama sorarlar değil mi bunu? Sorarlar. Bir kendine geliyorsun. Olmaz böyle şeyler. Hadi bir koş git bakayım. Hadi bir koş git.